Turgutlu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler kent genelinde bakım, onarım, tamirat ve yenileme işlemlerine kesintisiz devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından Dağyeniköy ve Kayrak mahallelerinde arazi yollarında düzenleme çalışmaları tamamlandı. Ekipler, Sarıbey, Ayvacık ve Güney mahalleleri ile birlikte Niğbolu, Bahadır, Seher, Alparslan, Cevher, Erdoğmuş, Papatya, Pınar ve Gündüz Sokak'ta parke tamirat çalışmalarını gerçekleştirdi. Ergenekon Mahallesi Fahri Uraz Sokak ve Akçapınar Mahallesi'nde parke döşeme çalışmaları devam ediyor. Ekipler ayrıca Koşukırı mevkisinde asfalt yama ile Fatih Sanayi Sitesi'nin dördüncü kısmında asfalt hazırlık işlemlerini tamamladı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri ise Kuşlar Mahallesi ile Dutlu Yol'da bordür boyama, Hacı Ömer ve Irlamaz camilerinde dış cephe boyama çalışmalarını gerçekleştirdi. Kayrak Mahallesi'nde bulunan çocuk oyun grubunda boyama ve bakım çalışmaları yapıldı. Ekipler, İstasyonaltı Mahallesi Gülümser Sokak'ta ağaçlandırma çalışmasını tamamlarken kent genelinde parklarda ve yeşil alanlarda bakım, onarım, budama ve çiçek dikimini gerçekleştiriyor. Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, daha güzel, daha yaşanabilir bir Turgutlu için ekiplerimizle birlikte tüm gücümüzle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Mahallelerimizin, caddelerimizin, sokaklarımızın ihtiyaçlarını tespit ederek gerekli tüm çalışmalarımızı bir bir hayata geçiriyoruz. Emeği geçen tüm mesai arkadaşlarıma teşekkür eder, kolaylıklar dilerim, dedi.